Yunanistan'ın gözü dokuz Ağustos'ta Doğu Akdeniz'de göreve başlayacak olan Abdülhamit Han sondaj gemisinin üzerinde. Kritik tarihe günler kala Yunanistan, Mısır'la Akdeniz'de ortak tatbikat düzenledi.
Yunanistan dokuz Ağustos gününe kilitlendi. Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisi Abdülhamit Han göreve hazır. Mersin Taşucu Limanı'nda bekliyor. dokuz Ağustos'ta yola çıkıp Doğu Akdeniz'de sondaj çalışması yürüteceği yere gidecek. Atina yönetimi diken üstünde. Savunma alanında Türkiye'ye karşı üstünlük kazanma arayışı sürüyor. Yunan ordusu son olarak Türkiye ile normalleşme sürecindeki Mısır'la Akdeniz'de tatbikat yaptı. Gelişmeyi Mısır Silahlı Kuvvetleri duyurdu. Tatbikatın eğitim seviyesini ve uzmanlık alışverişini teşvik etme planı çerçevesinde gerçekleştiği belirtildi. Mısır'ın El Muaz korveti ve Yunanistan'ın İkaria çıkarma gemisi görev aldı. Denizdeki hayati önem taşıyan bir hedefin potansiyel tehditlere karşı korunması ve deniz mayınlarının imhası da dahil birçok eğitim programı uygulandı. Türkiye'nin bölgede artan etkisinden ve savunma alanındaki üstünlüğünden rahatsızlık duyan Yunanistan, son dönemde proaktif diplomasiye ve silahlanmaya ağırlık verdi. Mitsotakis döneminde Yunanistan'ın Arap ülkeleriyle askeri ticari işbirliği güçlendi. Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ile savunma işbirliği en üst seviyeye çıktı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias son dönemde Afrika ve Balkan ülkelerine ziyaretlerini sıklaştırarak bu coğrafyalarda da Türkiye'nin etkisini azaltmaya çalışıyor.